Fırat?
Sen iyi misin?
Sen geç, geliyorum ben, tamam?
Nasıl geçti psikolog? Ne dedi?
Hayatına kaldığı gibi devam etmesi gerektiğini o yüzden okula götürdüm ama... Siz ne yaptınız?
Arama çalışmalarını sonlandırdılar. İçeridekileri söylerken yanımda olur musun?
Tabii ki. Ben Güneş'i odasına bırakıp hemen geliyorum.
Sağ ol. Arama çalışmalarını durdurdular. Artık yapabilecekleri bir şey yokmuş. Zaten 48 saati de geçmiş.
Ha vazgeçtin yani.
Ama ben vazgeçmedim, lütfen yapma. Artık onu canlı bulma şansımız kalmadı. Kabul etmek zorundayız.
Ama aramaktan vazgeçmeyeceksiniz değil mi Fırat? Ha? Yani cansız da olsa onu bulacaksınız o. Boş tabutu gömeceğiz değil mi toprağın altına?
Sahil güvenlik çalışmalarına devam ediyor. Zaten
Cesedi kıyıya vurur diyorsun. Ha? Benim kızımın bedeni böyle bir çöp gibi boğazda bir yerde sahile vurur. Ha? Biz de televizyonlardan öğreneceğiz böyle herkes gibi. Anadolu kavağında bir beden kıyıya vurmuş diyecekler.
Yeter artık Cemil, sus.
Ne oldu Ümran? Sıkıldın mı? He? Bir an önce unutalım istiyorsun değil mi bütün bunları? Yine oturalım böyle şapur şupur yiyelim, içelim, gülelim, kahkahalar atalım istiyorsun. Tamam Ümran.
baba yapma.
Ne yapayım Fırat? Annenin değil de iş işten geçtikten sonra benim yaptıklarım mı sorun oldu?
Hep aynı şey. Her şeyin sorumlusu ben miyim?
Evet.
Değilim. Bu kadın Ölümüne sebep olan bu kadın.
Suçu başkalarına atıp durma. Kızımın katili sensin.
Bu saçmalığa daha fazla katlanmayacağım.
Defol git. Bak işte kapı orada.
Nefret ediyorum biliyor musun senden? Hala anlayamıyorsun bu kadın. Bu eve geldiğinden beri başımıza gelmedik şey kalmadı. Her şey onun suçu.
Yeter! Yeter artık! Siz ne yapıyorsunuz ya? Gözyaşımız kurumadı daha. Hatta benim ettiğim dualar yerine bile ulaşmadı ki. Siz ne yapıyorsunuz? Ha benim Dila'm. Ha benim güzel kızım.
Kızım deyip durma şuna.
Rahat bırak kadını. Anne olmayı senden fazla hak ediyor.
Anne baba ikiniz de durun artık yeter ya, ne yapıyorsunuz? Dila?
Dila.
Vay be. Arkamdan hemen kavgaya başlamışsınız.
Dila. Dila. Kızım.
Affet beni ne olursun affet. Hiç itiraf edemesem de seni çok sevdim. Affet. Affet beni lütfen.
Ama bu dünya sana göre değil. Burada hiçbir zaman mutlu olmayacaktın. Orada çok daha mutlu olacağını biliyorum. Hem bu senin için de bizim için de çok daha iyi oldu. Affet beni. Elveda.
Dila? Aslında var ya, bu evi de sizi de hiç özlememişim. Gerçekten ölsem daha mı iyiydi acaba?
Dila sen nasıl?
Elifçim, Güneşle son vakitlerini iyi değerlendir isterim. Bol bol oyna, öp kokla onu, canın ne isterse onu yap. Çünkü bu kağıtta kızımın velayetini alabilmek için yeterince sağlıklı olduğum yazıyor. Kızımı senden de, bu hasta ruhlu ailemden de geri alacağım. Yakında mahkemede görüşürüz.
Asya.
Dila.
Elif.
Fırat! Fırat geliyor arkamızdan.
Gelsin. Nasıl olsa görüşecektik.
Dediğim gibi kızımı resmen almadan sana hiçbir şey vermem.
Merak etme. Anlaşmaya uyacağım. Ne güzel bir üçlü olduk değil mi?
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.